Bu gördüğümüz çıkış tamamen taşma şeklinde boru. Depo çok dolduğu zaman buradan taşması sağlanacak. Ee, şurada gördüğünüz hat yandan gelen hat, bu çıkışı, depo çıkışı. Burada yandan gelen suyu topluyor. Burada sisteme veriyor. Burada da henüz e, asıl otel bitmediği için hala eski otele su verebilmek için burada bir farklı bir sistemle yine eski hatta verilen bir kısımda yine vanayla kontrolü mümkün. Vanayı açıp kapatmak suretiyle sisteme ya da şeye, eski otele su gönderebiliyorsunuz. Buradaki vanalar da pompalara, pompaları tek pompa yeterli çalışması için ama yedek pompa da burada mevcut. Yedek pompa da zaten çalıştırıldı, test edildi. Buradan geçici olarak elektrik alındı, yetkili servis çağrıldı ve yetkili servis kanalıyla bu pompalara elektrik verildi ve çalıştırıldı, test edildi, denendi. Bu bizim panomuz. Ee, buradaki vanalarda yine sistemi açıp kapatmaya yarayan, şu bypass'ı açıp kapatmaya yarayan şey, buradan da sisteme direkt şey verilmektedir.